Benim doğum günüm kar yağıyor.
Evet, bugün benim oğlumun doğum gününde kar yağıyor. Bir sürü kar yağıyor değil mi Yusuf?
Evet. Haydi.
<laughs> Kar topu mu oynuyoruz?
Bir kar topu.
Hadi at ama sen çamurlu atıyorsun Yusuf ya.
Şimdi yapmıyorum zaten.
Karnımda kaldı.
Sen şimdi görürsün.
Göreyim bakayım, hadi at. Bende daha büyüğü var. <laughs> Sen şimdi görürsün.
Bizim evde hadi at.
Bom. <laughs>
Hadi. Hadi anne beni yakalasın.
Yakalarım seni, kaçma. <laughs> Kaçma, kaçma, düşersin Yusuf. Yusuf yavaş Yusuf. <laughs> Yakalayacağım seni, çok büyük yağıyor karlar. Ay Yusuf, şapkan ıslanmış. Kaçma. Yakalayacağım seni, kaçma. Kaçma, düşersin. Dur, yavaşla. Yavaşla Yusuf. Yavaş Yusuf. Yusuf ya.
Anne kayım ıslandı.
Evet, ayakların ıslandı çünkü sen kardan koşmadın Yusuf. Buraya gelir misin? Buraya gel. Hep ayakların ıslandı değil mi? Botların var ama yine ayakların ıslanmış. Anneciğim çamur, sen su birikintisinin içine gidiyorsun ya. Neyse. Yakaladım seni. <laughs>
Yakaladım mı o zaman birazcık gezeyim.
Hadi biraz gezelim bakalım.
Tamam, bir daha su rengi de yerine girmeyeceğim.
Evet, bir daha dikkat etmelisin. Su deliği değil anneciğim ya. Su birikintisine girmemek lazım, tamam mı?
Tamam, yoksa ayakkabımı sıçranır.
Evet.